Yani kızım köydeki zamanlık mı sandın burayı? İstanbul'a gelen Fadime şarkıcı olmak için başvurduğu şarkılı, türkülü, göbekli bütün gazinolardan hep böyle kovulmuştu işte. artık köyüne dönmekten başka çaresi kalmadığını anlamıştı ki... Aa, aa, aa. Derkan! Bizim kasabaya gelen şarkıcı. Yaşasın bir tanış buldum. Ben seni sanıyorum. Bizim kasabaya geldiğinde seni görmüştüm. Beni hatırladın mı? Kaçık mısın kızım sen? Yok yok. Ben şarkıcı olmak istiyorum. Vay vay <laughs> vay vay vay. O sesim çok güzeldir. İnekler ben şarkı söylerken ikimiz süs süs verirler. Ama gazinodaki müşteriler inek değil. Ha? Hadi bırak bu saçmalıkları da. Maksadın dilencilikse al şu tekli bas bakalım. <laughs> Herif beni dilenci sandı. O maşallah bu saatte. Ben üçüncü çıkmayacak mıydım? Artık hiç çıkmayacaksın bundan sonra. Ha? Nasıl hiç çıkmayacağım? Bayağı çıkmayacaksın işte. Halk seni beğenmiyor. O sizin fikriniz. E gazinoda benim gazinom olduğuna göre... ...iş değilse bu gece söyleyeyim ne olur. Son bir şansı rica ediyorum sizden. Para falan da istemem. Peki, peki Ben tutayım? Ne arıyorsun sen burada? Hiç. Ee, Çabuk çık dışarı bakalım. Ver canım. Ver şu ceketimi. Olmaz olmaz ben tutayım daha rahat giyersin. Ver şunu ya. Ben tutayım diyorum daha rahat giyersin. <laughs> ben... Şimdi tamam oldu işte. Nasıl dikeceğim saniye? Hemen dikerim ben. Küçücük bir yırtık alt tarafın olacak? Hala konuşuyor be. <laughs> ne püsküllü belaymışsın sen. <laughs> dur dur dur. Dik. Dik şunu. Eskisinden daha sağlam olacak.

Acımaz acımaz. Alt tarafı küçücük bir iğne. Hadi bitiyor. Tamam bitti. Gel gel bak bak. Bak ya eskisinden çok daha sağlam oldu. Hadi bakalım defol artık. Aa, ama diktim ya. Ha? Hadi. وا اس کے پار ہش کے فونوں لا سولہ بیسس سروردا Sizler bu ceketi mi dinlemeye geldiniz? Yoksa beni mi? Eski limanda gölgemi, o kadında gecemi, sana şarkımı bıraktım. Yabancı gökler altında inan uzak akşamlarda Adını söylerim sulara Avutmuyor tuzlu rüzgar inanmam ben üzülmene Şimdi aşk şarkıları söylemene Eski bir ağaçta kaldı Çizdiğimiz hep o kalpler Ağaçlar büyüdü bizlerden çok evvel Görmesin hiç şimdi sevenler Sen ne arıyorsun burada? Ne arıyorsun burada bakayım? Atın şunu dışarı hadi! Atın dışarı! Bu son geceye izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Çok mutluyum. Son geceyi de nereden çıkarttın? E, kovulmadık mı yani? Alkışları duymuyor musun? Kontratım devam ediyor. Hmm, teşekkür ederim. Evet. Çok teşekkür ederim. Oya! Bu akşam beraber çıkar mı? Bu akşam bir sözüm var, yarın buluşalım aynı yerde. Asıram geldi, kusura bakma.